Merhaba, ben kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Deniz Demir. Revizyon rinoplasti önceden yapılmış bir burun estetiği ameliyatının sonuçlarından memnun olunmadığı zaman veya işlevsel sorunları devam ettiği durumlarda gerçekleştirilen bir cerrahi işlemdir. Revizyon rinoplasti ameliyatı ilk burun estetiği ameliyatından sonra ortaya çıkan sorunları düzeltmek veya istenilen sonuçları elde etmek için yapılır. İlk ameliyat sonrası burun şeklindeki asimetriler, nefes alma sorunları, burun sırtındaki düzensizlikler veya burun ucuyla ilgili sorunlar revizyon ameliyatı gerektirmektedir. Bu tür ameliyatlar genellikle daha karmaşık ve teknik açıdan zorlu olabilir. Çünkü önceden yapılan cerrahi işlemin etkilerini düzeltmek ve istenen sonucu elde etmek için daha dikkatli olunmalıdır. Bu nedenle revizyon rinoplasti ameliyatı yapacak cerrahın deneyimli bir uzman olması önemlidir. Revizyon rinoplasti ameliyatının planlanması öncelikle hastanın mevcut durumunun değerlendirilmesini gerektirir. Cerrah burun yapısını dikkatlice inceleyecek ve hangi düzeltmelerin yapılması gerektiği konusunda bir plan yapacaktır. Bazı durumlarda ameliyatların kademeli olarak yapılması ve birden fazla seansta tamamlanması, hatta iskelet yapıyı düzeltmek için kıkırdak doku ihtiyacı gerekebilir. Revizyon rinoplasti ameliyatının başarısı, hastanın beklentileri ve gerçekçi olması, cerrahın deneyimi ve hastanın önceden yapılan cerrahi işleme bağlı anatomik değişikliklerle ilgili faktörlere bağlıdır. Hastaların önceden ameliyat sonuçları ile ilgili ve mümkün olan sonuçlar hakkında gerçekçi bir şekilde bilgilendirilmeleri önemlidir. Ameliyat sonrası iyileşme süresi birincil rinoplasti ameliyatından daha uzun sürebilir. Burun şişlikleri, morluklar ve ödem gibi belirtiler bir süre sonra devam edebilir. İyileşme süreci boyunca cerrahınızın talimatlarını dikkatlice takip etmek ve düzenli kontroller yapmak önemlidir. Sonuç olarak revizyon rinoplasti ameliyatları önceden yapılan bir burun estetiği ameliyatının sonuçlarını düzeltmek veya istenilen sonuçları elde etmek için yapılan cerrahi işlemlerdir. Bu ameliyatlar deneyimli bir cerrahın yönetiminde yapılmalı ve hastanın beklentileri doğrultusunda planlanmalıdır.